Melek yatırımcı olarak yatırım yaptığınız şirketin yönetiminde nasıl bir rol alıyorsunuz ve bu tercihinizin sebepleri nelerdir?
Bugün yatırım yaptığım, aktif olan, halihazırda devam eden ondan fazla şirket içerisinde benim yönetimdeki rolüm aslında şirketten şirkete çok değişebiliyor. Çok pasif olduğum şirketler de var. Çok daha aktif olduğum, hemen hemen her hafta telefonda ya da yüz yüze görüştüğüm şirketler de var. Bu tamamen girişimcilerin benden ne kadar yardım ve destek istediği ya da girişimin benim bilgi alanıma, ilgi alanıma ne kadar girdiğiyle ilgili değişen bu müdahil olma sürecini ve ölçeğini değiştiren pek çok parametre var. Ama kesinlikle günlük işlere girmeyi tercih etmiyorum. Ama bir şirketle en az ayda bir ya da iki defa telefonla veya yüz yüze de görüşmekten daha az müdahil olmayı da doğru bulmuyorum. Çünkü yatırım yaptığınız ve sizden destek bekleyen bir ekibi en az ayda bir iki defa görmek ve konuşmak ve onlara yol göstermek doğru olan seçenek.